Bereket günü nedir? Nasıl değerlendirilmelidir? Her ayın içinde belirli olan bereket günleri vardır. Numerolojide sekiz sayısı finans, para ve bereketle anlamlandırılır. Ayrıca sonsuzluğu simgelediği için hayatınızın odağında ne varsa onu büyütüp çoğaltır. Bu sebepten dolayı bereket günlerinde hedefinizde ne varsa ona niyet ederek bir kumbara ya da birikim hesabınıza bereket sayınız kadar para koyabilirsiniz. Bunu düzenli olarak atlamadan yaptığınız takdirde sekiz sayısının bolluk ve bereket enerjisi sayesinde hedefinize ulaşacaksınız. Unutmayın, sayılar size sadece yol göstericidir. Asıl güç inanmakta. Bereket günlerini her ayın başında Instagram sayfamda paylaşıyor olacağım. Ayrıca kişisel bereket sayınızı öğrenmek ve bireysel danışmanlık almak isterseniz Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz.